Serdar daha sonra ben sana dedim ki Serdar niye polise gitmedin? Üzerinden bunca zaman geçmiş dedim. Niye savcılığa gitmedin dedim.
Şimdi akşam konuştum Yalçın abi, ben onlar salı akşamı. Çarşamba günü öğlenleyin emniyete gittim.
Niye abi o anda gitmedin emniyete?
Gece şimdi
Niye 4 ay oldu, 4 ay oldu niye gitmedin? Antalya'da kayboldu vakit niye gitmedin? Bana diyorsun ki anne karakola gitme, dilekçe verme, ben dilekçe verdim.
Bir saniye tek tek konuşalım.
Hani dilekçen getir.
hayır, Şarampol
Benim kızımı sattın sen. Bunun için dilekçe vermedin arkadaşım.
Buyur oraya cevap ver, bana değil Serdar.
Şarampol karakoluna.
Sen benim kızıma bir sahip çıkmış olsaydın, koca gibi koca olmuş olsaydın var ya, ben senin altına pisliğini atardım söyleme sayıp.
Beyefendi rica ediyorum aynı anda konuşmayalım lütfen.
Ama benim kızıma sahip çıkmadın.
Hayır, ben
Abi ikili versene ya.
Canımı cicimi dedin, kandırdın, kafasına beynine girdin benim kızımın, aldın götürdün.
neden kandırdım?
Doğru dürüst karnını doyurmadın, doğru dürüst parasını vermedin.
Kandırmadım ben.
Yazın yanıma geldi, 50 milyon parasını bulup gönderemedin.
Ben 3 gün önce,
Erkek olan erkek karısını az susuz bırakmaz.
4 gün önce bana dediğinle, 4 günde bana
Aklın kesmiyorsa almayaydın.
Ha?
dediğinle,
Serdar seni öldüresim geliyor, benim kızımın götürenleri sen biliyorsun, senin arkadaşınmış o.
nereden bileyim, bilsem hep beraber çıkartırım ben.
Senin arkadaşınmış. Serdar senin arkadaşınmış.
Ya kimse çıksın.
Hayır, senin arkadaşın sen biliyorsun. Dün orada şey geldi reklam arasında telefon açtım buradan boyuna mesaj gönder. Kime gönderiyor?
Anne kimse değil, gelenler arayanlar diyorum.
Aşağıda oturuyor, telefon geliyor, çıkıyor yukarıya, güle güle konuşuyor.
Hayır.
Benim kızımın oraya resmi çıkıyor. Hiç karısı kaybolmuş gibi değil, böyle güne oturuyorsun.
Anne ben neredeyim?
Hiç mi bir yastığa baş koymadın?
Bir haftadan beri ben onun peşindeyim.
Neden sebep oldun benim kızıma, sen sebep oldun.
Sadece niye
Bana telefon geldiğinde Asiye bana dedi.
Sen kaybettin, sen bulacaksın.
Abi kaybolan kadının kocasıyla annesinin müthiş yüzleşmesi.
Serdar sen bulacaksın benim kızımı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen beni bulacaksın Serdar.
Anne bak.
Hop.
Serdar benim kızımı bulacaksın.
Arkadaşlar bir gelir misiniz ya?
Bulacaksın. Antalya'ya götürdün, kaybettin kızımı.
Al şunu al.
Kızımı sattın. Kızımı sattın.
Ya gel şuraya.
Kızımı sattın. Kızımı sattın pezevenk.
Bırak, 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 bırak.
Pezevenk.
Olmaz. Nerede kardeşim ben ya?
Pezevenk yedi benim kızımı. Harcadı benim kızımı.
Sakin ol Serdar. Sakin ol.
Hayır, nerede
Harcadı.
Gel şuraya.
kardeşim ben? İki tane
Serdar
Harcadı benim
görsün.
gel şuraya.
kızımı.
Hanımefendi böyle yaparsanız sizi dışarı çıkartırım.
Bir dakika, bir dakika. Çık.
Hanımefendi böyle yaparsanız sizi... Bir dakika.
Bir parmağım olsun. Ben burada canımı vereceğim.
Serdar. Otur şuraya.
Beri bak.
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye. Serdar bir dakika. Hanımefendi böyle yaparsanız sizi stüdyodan dışarı çıkartacağım. Duyuyor musunuz beni?
Hemen Yalçın Bey duyuyorum da seni söyletiyor merkez reklam arasında
Hanımefendi beni duyuyor musunuz?
Hayır.
Hanımefendi beni duyuyor musunuz?
konuşuyor.
Bir dakika Serdar. Beni duyuyor musunuz hanımefendi?
Duyuyorum Yalçın Bey.
Böyle yaparsanız sizi stüdyodan dışarı çıkartmak zorunda kalacağım. Rica ediyorum.
Ben burada sana saygı söylüyorum, bir şey söylemiyorum ben.
Ben sana 10 gün bekledim burada.
Bana
10 gün, 10 gün ben bir
Yukarı
oradan Asiye bir dakika.
yiyemem.
söyleyin Ayhan Bey buradaysa gelsin.
Bir saniye ya. Bana telefon geldiğinde, bir saniye.
Yalçın Bey alamayıcı gelmedin.
Bana telefon geldiğinde ben direkt o telefonları Yalçın Bey'in ekibine göndermişim. Anında.
Göndermişsin. Senin arkadaşın, senin arkadaşın sana numara göndereceğim.
Serdar bir dakika bir izin verir misin? Bir dakika. Evet sevgili izleyenler. Cumartesi akşam burada bir anne kızının kaybolmasından sorumlu tuttuğu Ve aslında isteyerek de evlendirmediği damadına böyle bir tepki gösterdi. Programda yayına bağlanan bir bayan bu kadının Alanya'da bir birhanede garson olarak çalıştığını, imam nikahlı kocası tarafından kendi evine getirildiğini söyledi. Ağzından da bir laf kaçırdı. Adamın, bu kayıp kadının yanındaki kişinin adını ağzından kaçırdı yayın sırasında. Coşkun dedi, senden daha iyi bakıyor bu kadına dedi. Biz de onun üzerine kayıp olan kadının kocasını Alanya'ya gönderdik. Şimdi Alanya'da ne oldu? Bu kadın ortaya çıktı mı? Gerçekten fuhuş batağında mı?
Dün akşam beni aradı Yalçın Bey. Dedi ki
Bir saniye, bir izin verirseniz hanımefendi. Bu kadın gerçekten fuhuş batağında mı? Kendi rızasıyla mı bir şeyler yapıyor? Yoksa anlatılanların hepsi yalan da bu kadın hiç ummadığı birisi tarafından birilerine pazarlandı mı? Bir 4 dakika aradan sonra en somut ve net gerçeği ben burada açıklayacağım size.
sana dedim benim kızım okucu
Tamam benim yanımdan kayboldu. Ben mi dedim sana
Arkada beni
olmazsın diye ben senin başını yakarım, kızıma başına bir iş getirsin dedim.
kalk git diye ya?
Her hareketinden şüpheleniyordum ben. Yazık kızım geldi 50 milyon parayı bulup gönderemedin, sen öyle bir insansın.
Ya 50 milyon hala sen hala gerilerdesin ya.
Erkek olan erkek parasını parasız bırakmaz karısını.
Ben sana ne diyorum? Ben aramak için buradayım diyorum. Ben peşinde olmasam buraya niye gelip arayayım böyle ya?
Sen istesen o kızı bulursun, senin arkadaşın ya zaten.
Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika hanımefendi. Serdar.
Efendim abi.
Sen cumartesi günkü yayın sırasında Fatma Hanım'ın bir iddiası var.
Evet.
Kayıp kadının, yani senin karının bir iddiası var. Diyor ki reklam aralarında sürekli birisiyle mesajlaştı ve yukarıya çıktı birisiyle konuştu diyor. Doğru mu bu?
Yalçın abi konuştum. Bana gelen telefonlar var. Şimdi amcasından, dayısından, o yüzden yani.
Güle güle mi konuşman gerekiyordu? Karısı kaybolan bir insan ağlar ağlar, gözüne yaş görmedim.
Öyle benim...
Güle güle güle. He diyorsun, gülüyorsun. Ne gülüyorsun? Senin karın değil miydi? Bir yastığa baş koymadın mı? Hiç mi benim kızımın iyiliği olmadı sana karşı?
Ya bak öyle diyorsun da ben öyle bir şeyim olmasa ben niye burada Asiye'yi arayayım?
Arkada ne?
Neye geleyim buraya?
Reklam arasına geçsin oraya karşıma oradan telefon açtın şöyle böyle mesajlaşıyorsun. Kiminle mesajlaşıyorsun?
Niye bu kadına mikrofon takmıyor?
Ya mesajlaşmadım ben. Ne kimle mesajlaşmışım ya?
Kızımı sattığın kişiyle mesajlaşıyorsun. Kızımı bulacaksın Serdal. Kızımı bulmadıktan sonra karşıma çıkma.
Ben orada aradım.
Sen buraya geldin. Nereden baksan 1,5 aydır buradayız. Doğru mu? Geliyorsunuz gidiyorsunuz. Bir kere olsun bize benim karıma tecavüze kalkıştılar diye bir şeyden bahsetmedin.
Etmedim, doğru.
Yakın ya da uzak arkadaşın fark etmiyor. Bunun tanıdığın birisi olduğundan bahsetmedin. Doğru mu?
Doğru.
Karın da diyor ki ben bu yüzden gittim. Kim bu abi? Karına tecavüze kalkışan kişi necidir? Arkadaşın mıdır? Neyin nesi? Asiye şu anda seni de dinliyor, annen de dinliyor, cici babasını da dinliyor. Biraz sonra da burada Çıkacak dobra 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 neyse söyleyecek. Kim abi bu adam?
Eskişehir'de birisi.
Evet.
Serkan diye bir çocuk.
Evet.
Daha önce bizim eve gelmiş beni sormaya.
Evet.
Asiye'yi görünce bunlar Asiye'nin numarasını benim uzaktan arkadaşım.
Evet. Serkan seni nereden tanıyor?
Hani normalde.
Ne işi var senin evinde arkadaşının?
Beni sormaya gelmiş hesapta. Aslında ben kendisinden hayatta yani ne şey yapmam bilmem de yani. Benim kız kaçıracağım falan biliyordu.
Madem bu kadar...
Ne bileyim senin göndermediğini?
Ben nereden göndermişim?
Serdal çok suçlusun.
Ya ben göndermeyeyim öyle bir şeyi.
Serdal canımı yaktın Serdal. Ben burada 1,5 aydır ne çekeyim biliyor musun Serdal?
Hanımefendi.
Herkes çekiyor.
Hanımefendi şöyle alabilir miyiz sizi?
Yaktın beni Serdal.
Herkes çekiyor. Herkes.
Ne çektin sen?
Herkes çekiyor.
Hanımefendi bakın stüdyodan çıkartırım sizi lütfen.
Kızımı sattın işte, sattın.
Nerede sattım ya? Hala sattın diyorsun ya.
Hanımefendi, hanımefendi sakin olabilecek misiniz?
Hala sattın diyorsun ya.
Nasıl yaptın bir?
Hanımefendi birazdan Asiye konuşacak. Sakin olun lütfen.
Dayanamıyorum.
Arkadaşlar reklama girebilir misiniz? Rica ederim.
Allah belasını versin benim kızımı kaçırıyor.
Hemen girin hem de hemen girin. Ayhan Bey böyle gelebilir miyiz? Neden bu yüzden mi kaçtın?
Sebep bu değil.
Sebep nedir evi terk etme sebebin?
Ben evimden kaçmadan önce, yani Antalya'ya gelmeden bir hafta önceydi. Yani sürekli ben kapılarımın camları kırılıyor, evlerimin camları kırılıyor. Artık eşimin, yani Serdal'ın boşandığı eşi Nurcan Hanım'ın dostluk beni kaçırmaya kalkana kadar. Yani neler anlatabilirim ki ben size?
Dostu mu?
Asiye seni kimse kaçırmaya kalkmadı.
Kimse kaçırmaya kalkmadı öyle mi Serdal?
Ulan kızın başına neler gelmiş ya.
Asiye hayır hayır hayır. Ya bir dur be ya. Bir dur ya.
Bir de dur be ya diyorsun ya. Sen ne biçim insansın ya?
Ya dur Fatma ne
Yine geliyordu ya.
Ya ne biçim insansın sen ya?
olur Fatma senden rica ettim Fatma.
Anne!
Fatma.
Sen benim kızıma neler getirdin
Gel. Geç şuradan.
Fatma kızın telefonda Fatma.
başına?
Hala geliyor bana şey yapmaya çalışıyor ya.
Al kadına al dışarı. Serdar.
Anne!
Fatma Hanım çıkartırım sizi.
Neler getirdin benim kızımın başına?
Fatma Hanım.
Hala geliyorsun bana.
Sizi stüdyodan çıkartırım böyle yaparsanız.
Soktu yarılıyor, bacağı yoruluyor.
Senin ne işin var?
Ne biçim kocasın
Fatma.
Senin ne işin var?
sen? Arkadaşın kızıma saldırıyor.
Fatma bana bakar mısın? Kızın senden konuşacak. Bir kendine gel.
Neyin benim?
Anne!
Bir saniye. Bir saniye beyefendi.
Ne küfür ediyorsun? Ne küfür ediyorsun sen?
Beyefendi bir dakika.
Kime küfür ediyorsun?
Serdar burada erkeklik yapacaksın orada yapsaydın.
Küfür ediyor Yalçın abi.
Utanması da yok.
Karın ne diyor duyuyor musun? Camına merdiven dayamışlar da karına tecavüze kalkmışlar. Ne yaptın?
Tecavüz yok Yalçın abi.
Ne biçim erkeksin?
Bir saniye. Beyefendi lütfen. Lütfen.
Anne!
Asiye.
Efendim yavrum.
Efendim, annem ne olur sakin ol.
Yavrum yanıma gel ne olursun.
Beyefendi rica ediyorum lütfen.
Geleceğim anne, senin yanına geleceğim ben.
Lütfen.
Ne olursun seni çok seviyorum, yanıma gel yavrum.
Anne.
Efendim.
İyiyim ben anne, ne olur merak etme beni.
Beyefendi rica ediyorum.
Gerçekten iyiyim ben.
Abi bir şey anlaşılmıyor. Rica ediyorum lütfen. Ver abi.
Efendim kızım. Kızım ne oldu?
Ne olur diyorum bak, kendi üzme yalvarıyorum bak.
Gelecek mi yanıma?
Ben iyiyim. Ben iyiyim, beni merak etme. Ben senin yanına geleceğim.
Ben seni görmeyince içimi rahat etmiyor.
Kapatma telefonu. Kapatma. Asiye açık konuşamıyor. Tamam. Alın arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ben tekrar söylüyorum, hep söylüyorum. Ekranda yazıyorum kocaman. Kirli reytingi hayır. Bu programda yaşanan her şey gerçektir, kişiler gerçektir diye. Serdar'a o yüzden ben insanların üzerine çamur kalmasını istemem. Asiye önce dedi ki haberi var, hiçbir şey yapmadı. Sonra dedi ki ben kocamı suçlamıyorum. Sonra dedi ki sessiz kaldığı için kızıyorum. Boşanmaya karar vermiş. Şimdi ben kısa bir ara vereceğim. Bu reklam arasında bir Asiye ile konuşacağım. <coughs> Yayında söylemek istemiyor Asiye. Bana daha önce de söyledi. Ne zaman görüşeceğinizi, nerede görüşeceğinizi öğrenip size bildireceğim. Tamam mı?
Tamam.